Kardeşin yakalayacak seni, kaç, kaç. Çocuklarımla oynamak, böyle özgürce parka gelebilmek benim için çok keyifli. Hoppa. Eskiden böyle rahat vakit geçiremezdik. Çünkü onlara anlatamadığım bir sıkıntım vardı. Aferin kızıma. İdrar kaçırıyordum ve kullandığım petler artık bana rahat vermiyordu. Ayrıca giydiğim kıyafetlerden de belli oluyordu. Neyse ki şimdi yeni Canped Ultra Mesane Pedim var. Hem esnek hem de çok ince.
İdrar kaçırmaya özel olarak tasarlanan yeni Canped Ultra Mesane Pedi %30 daha ince, daha esnek ve ağırlığının 10 katı sıvı emme özelliğiyle çok daha güvenli. Üstelik 10 saate kadar koku kontrolü özelliğine sahip yeni Canped Ultra Mesane Pedi.
Artık çocuklarımla hiçbir anı kaçırmıyorum. Ali, Zeynep hadi eve artık. Çizgi filmi kaçıracaklar haberleri yok.
Yeni Canped Ultra Mesane Pedi. Hayatı kaçırma sen. İncesi var istersen.